Çiğdem Hanım merhabalar. Enerji fiyatlarının tavan yaptığı bir dönemden geçiyoruz ve yerli ve yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelişin ne kadar önemli olduğunun bir göstergesi kabul ediliyor son yaşananlar biraz da. Siz yerlilik, yerli ekipman, yerli teknoloji bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani enerji fiyatlarından yola çıkmak zorunda değilsiniz ama benim sesim kaydolmuyor bu arada. Sizden şu değerlendirmenizi alalım. Enerji fiyatları günümüz ve enerji ekipmanları, panel, yerlilik meselesi. Değerlendirmenizi alalım.
Enerji fiyatları hem kur bağlantılı olarak hem de dünyadaki ham madde tedariğinde yaşanan sıkıntılarla birlikte çok yükseldi. Burada globalleşmenin ve enerjiyi ithal etmenin büyük sıkıntılarını da canlı canlı yaşamaktayız. Bu nedenle güneşten elektrik üretimi çok önemli ve bunun yerel olması, lokal olması çok önemli. Daha arttırılması önemli ve her şeyden önemlisi bütün bu güneş, rüzgar sektörlerine, depolama sektörlerine, bu teknolojilere hakimiyetin çok büyük önemi var. Bu teknolojilerin yerli olması, bu teknolojilerin lokal, yerel kişiler tarafından geliştirilmesi de son derece önemli. Biz bu anlamda GTC olarak üstümüze düşeni yaptığımıza inanıyoruz. Yeni güneş hücresi fabrikamız şu anda bitti ve deneme üretiminde. Aralık itibariyle hücre üretimine seri bir şekilde başlayabiliyoruz. Burada yerli güneş hücresi üreterek bunu bütün sektör paydaşlarına hazır hale getirerek ve tamamen yerli %80-85 oranında yerli güneş paneli üretimini sağlayarak Bu sektörde can alıcı bir konumda olduğumuzu düşünüyoruz. Bu bizim gibi fabrikaların da çoğalmasının, daha çok olmasının, daha kısa zamanda bu tip fabrikaların açılmasının en büyük destekçisiyiz. Ve temennimiz odur ki Türkiye önümüzdeki 5 yılda tamamen güneş teknolojilerini ve rüzgar teknolojilerini ve de depolama teknolojilerini kendisi üreten, kendisi bütün cihazların imalatını yapan ve bütün Türkiye'yi de kaplayan, bu konuda santrallar kuran bir ülke olarak ve tüm bölge ülkelere, bölge ötesi ülkelere de bu konuda ihracat yapan bir bölgesel güç olarak kendini gösterecektir.
Peki bunun önünde şu anda herhangi bir engel var mı? Ne durumda? Yani siz tedarik ettiğiniz zaman hücre değil, siz aynı zamanda modül de üretip satıyorsunuz bildiğimiz kadarıyla.
Evet, biz cam cam modüller satıyoruz. Bu cam cam modüller son derece yüksek verimli, hem hafif hem büyük rüzgar dayanımı olan, kar dayanımı olan ve de normal şartlarda, normal iklim şartlarında 30 yılda %84 verimlilikte çalışabilen, 30 yılın sonunda %84 verimlilikte çalışabilen modüller bunlar. Çatı üstünde de ve arazilerde de A koruma yangın sınıfında. Buradaki engel sordunuz demin. Engeller böyle bir teknoloji, yerel teknoloji üssü olmak için evet, Türkiye'de maalesef önümüzde büyük engeller var. Bunlardan en önemlisi finans. Maalesef ülke notumuz yüzünden Türkiye'de finansman hala çok pahalı ve bizim gibi Ar-Ge'si yüksek firmalara finans getirmede kuruluşlar halen son derece yavaş ve onay süreçleri çok yavaş. Risk görüyorlar. O yüzden bizlere sağlanan finansman imkanları az. Finansman sorunları Türkiye'de olduğu için Ar-Ge'ye genelde ayrılan bütçeler az. Bütün bunların aşılabilmesinin santrallar bile şu anda finansman bulmakta zorlanıyorlar. Çünkü faizler yüksek.
Bütün bunların aşılabilmesi için gerçekten daha düz bir ekonomik ortama ihtiyacımız var. Ya da sayın devletimizin araya girerek güneşe özel, güneş hem santral yatırımlarına hem de güneşte teknoloji, bizim gibi santralda kullanılacak ürünleri, cihazları üreten firmalara ve bunun Ar-Ge'sini geliştiren firmalara gerçekten özel finansman sağlanması gerekiyor. Bu arada santrallerin önündeki bürokrasilerin de daha özellikle hibrit santrallarla ilgili halen bir takım yerlilik şartlarında da belirsizlikler halen mevcut. Sayın Cumhurbaşkanımızın kararnamesine rağmen halen mevcut olan belirsizlikler var. Bunların bir an evvel halledilmesi gerek. Bürokrasinin daha hızlandırılması gerek. Ama can alıcı nokta da bizim gibi firmalara yeni hücre fabrikası kurmakta olan, hücre fabrikalarını geliştirmek isteyen firmalara, depolama fabrikaları kurmak isteyen firmalara özel devletten finansman sağlanması gerekmekte.
Peki ben şöyle bir şey sorsam size. Yerlilik oranları, yani kamu ihalelerinde ya da ürün kullanım standartlarında Türkiye'nin belli standartlar belirleyip yerlilik oranının kademeli olarak önümüzdeki yıllarda artmasını sağlayacak bir mekanizma kurması mümkün değil mi? Yani bu yıl %50, gelecek yıl %60, sonraki yıl %70 yerlilik oranına ulaşma gibi. Yani sürekli teşvik edici, destekleyici bir mekanizma.
Bakın bu çok mümkün ve bizim istediğimiz de bunu yıllara yaymak yerine, örneğin denilebilir ki bir mal alımında buradaki yerlik oranına göre bir tablo yapılır. Örneğin güneş paneli ya da yatırım teşvik belgelerinde ya da satın alınan elektrikte bunlar yapılabilir. Örneğin güneş paneli %51 yerli ise şu oran, %70 yerli ise şu oran, %80, 85, 90 yerlilikte şu oran verebiliriz denebilir. Bunlar için bir otoriteye ihtiyaç var. Ve verilen bütün ama teşviklerde Bir prensibi son derece önemli, altını çizmek istiyorum. Muhakkak denetlemek gerekiyor. Muhakkak o gerçek yerlilik oranları sağlanabiliyor mu? Bunu son derece iyi denetlemek gerekiyor. Yani unutmamamız gerekir ki şu anda olduğumuz dünyada yatırım teşvik belgelerinde, yönetmelikte halen ithal ürünler, dışarıdan ithal edilen ürünler satın kullanılamaz demesine rağmen yatırım teşvik belgelerinde millileştirme yöntemiyle halen ithal ürünlerin kullanıldığı bir ülkede yaşıyoruz. Bu nedenle bu teşvik verilmesi önemli, kendi bağımsızlığımız açısından önemli ama bu teşviklerin denetlenmesi de süper önemli.
Neden? Yani şimdi teşviği aldım, ekipmanı yerli şey kullanacağım diye. Sonra bundan vaz mı geçiyorum yarı yolda? Bu mu yani?
Üretilen ekipman bir belge alınıyor ama üretilen ekipmanda aynı orada olması gereken yerlilik koşulları sağlanmıyor. Yani burada yerinde üretimde denetim ve gerçekten hücre gibi içindeki muhteviyatı oranı tamamen reel birimleri kullanmamız gerek. Örneğin ben güneş panelini iyi bildiğim için anlatayım size. Ama bu aynı şey invertörde de geçerlidir. Rüzgar şeyin türbünde de geçerlidir. Güneş panelinde örneğin şu anda güneş hücresi en az %50, çoğu zaman şu anda güneş hücreleri çok pahalandı. Verdiğimiz fiyatlarda %55-60'a kadar maliyetin bir parçası. Bu ne demektir? O zaman güneş hücreni yerli kullanacaksın. Bu ne demektir? Güneş hücresinin en az %51'inin yerli olması gerekiyor. O yüzden Türkiye'deki bir hücre fabrikasından alınması gerekiyor. Bu hücre fabrikasının bir kapasite raporu olması gerekiyor. Bunun dışında mesela güneş panelinin %10 kadarı cam maliyetinin. Bunun da aynı şekilde Türkiye'deki bir cam fabrikasından alınması gerekiyor. O cam fabrikasının bir kapasite raporunun olması gerekiyor.
Elektrik kutusu. Bir güneş panelinin %5'i elektrik kutusudur. Bunun da Türkiye'de kapasite raporu olan bir fabrikadan alınması gerekiyor. O fabrikada yapılan denetimlerde, yine cam fabrikasında, hücre fabrikasında, bu üretim boyunca da yapılan denetimlerde gerçekten maliyetinin %51'inin yerli olduğu belgelenmeli. Yani burada gerçekten iyi bir denetim sistemine ihtiyaç var.
Kim denetleyecek?
Bunu devlet denetleyebilir. Eğer devlet derse ki ben bütün bu fabrikalara yetişemem, TSE gibi kalite kuruluşları var. TSE'nin yanında uluslararası akredite olmuş kalite kuruluşlarının burada temsilcileri var. Kendimizden yetiştirdiğimiz uluslararası akredite olmuş, örneğin üniversiteler gibi, üniversiteler bu konuda denetleme konusunda uluslararası sertifika alır ve bunlar denetler. Ama ilk başta TSE ve devlet denetimiyle başlayabiliriz. Sonra bunu daha yaygın hale getirebiliriz. Ama muhakkak denetim şart. Yani bu esasında tüm teşvik mekanizmalarında, çünkü sonuçta vergiyi üreticilere veriyoruz, yatırımcılara geri veriyoruz ki ülke için bir katkıda bulunsunlar diye. Muhakkak denetim şart.
Peki Çiğdem Hanım, yerli hücre üreten kaç fabrika var Türkiye'de?
Biliyorsunuz Kalyon bir ihale kazandı ve devlet desteği de aldı ve Ankara'da geçen yıl bir hem ingot fabrikası hem hücre fabrikası hem de panel fabrikası kurdu. Bereket Enerji 10 megawatt, Aydem, evet, 10 megawattlık bir proje kapsamında onlar da bir hücre fabrikası kurdu. GTC'nin maalesef böyle bir kendisine verilen bir sipariş olmadı. Ama biz bu konuda ilkiz. Yani bir siparişimiz olmadan devlet bağıntılı olarak, stratejik yatırım teşviğimiz var ama devletle bağıntılı olarak bir sipariş almadan kendi başımıza bu fabrikayı 3 yıl önce tasarlamıştık.
Ve teşvik de almadı.
Zor oldu ama nihayet bitirdik. Bu açıdan son derece memnun olduğumu ifade etmek isterim.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.